En iyi film ve uyarlama senaryo dallarında Oscar adayı olan Nickel Boys adından çok söz ettirdi. yüz doksan iki adaylık ve elli iki ödülle kapanan bir sezon var. Yönetmenler Birliği'nden en iyi ilk sinema filmi, Yazarlar Birliği'nden de en iyi uyarlama senaryo ödülü almasıyla dikkat çekti. Bu sektör açıdan önemli bir ödül olduğunu söyleyebiliriz. Film bin dokuz yüz altmışlar Florida'sında gerçek adı Dozier Okulu olan ve filmde Nikel Akademisi olarak nitelendirilen, artık şiddetin e, sistematik ve kurumsal hale geldiği bir ıslah evinde geçiyor. Bu da yaşananlar iki binli yılların başında yapılan bir soruşturmada fiziksel kanıtlarıyla gün yüzüne çıkmış, hatta çocuk mezarları bile bulunmuş. Yazar Colson Whitehead de bu soruşturmadan yola çıkarak bir kurmaca roman kaleme alıyor ve bununla Pulitzer ödülünü kazanmış. Filmde Martin Luther King'den ilhamlı, başarılı bir siyahi gencin yolunun yanlışlıkla bu şer yuvasına düşmesini ve başına gelenleri izliyoruz. Film anlattığı hikayeden çok aslında tekniğiyle öne çıkan bir film. Yönetmen Ramell Ross iki bin on sekiz yılında Oscar'a aday olan ve Barack Obama'nın o yılki en sevdiğim film diye açıkladığı Hale County This Morning This Evening adlı belgeseliyle dikkat çekmiş. Orada Alabama'daki siyahi bir topluluğun gündelik yaşamına e, lirik bir bakış atmış. Rüya, gerçek, zaman ve bakış açısıyla da oynamıştı. O tarz Nickel Boys'ta da devam ediyor. Ramell Ross'un bu anlamda daha ikinci filminde kendine has bir anlatım tarzı tutturduğunu söylemek atla deve olmayacak sanırım. Hikayeyi üç farklı zaman ve mekanda geliş gidişlerle ve karakterimizin bakış açısından izliyoruz. Bu bakış açısı aynen bilgisayar oyunlarındaki bakış açısı ve son yıllarda kullanılan en manipülatif şekliyle karşımıza çıkıyor. Hatta biz karakterimizi diğer karakterin bakış açısına geçene kadar fiziksel olarak tanımıyoruz bile. Bu filmin aldığı övgüler ve ödüllerden sonra özellikle bağımsız sinemacılar arasında bu point of view tekniğinin abartılacağını ve çokça kullanılacağını söylemek bir kehanet olmaz. Şimdi bakış açısının yanında kimi zaman rüya ve imgelerle beraber yer yer böyle bir bilinci de takip etmemizi isteyen bir anlatım tekniği var. Bu ikisi birden bazılarınca büyük bir buluş olarak övüldü ama bir kısım da aslında bu anlatım tekniğinin hikayeyi zedelediği yönünde bir kanıya sahip ki ben de ikinci görüşe katılıyorum. Evet, yani bu bize karakterle bağ kurmayı kolaylaştırmayı amaçlayan bir teknik olarak sunmuş ama gerçekten hikayeyi önemsizleştiriyor ve çok yorucu. Bir süresinde cazibesini yitiriyor. Bizi de yorduğu için tam da amaçladığının uzağına düşüyor. Yani karaktere yakınlaşırken birden bu hem alışık olmadığımız hem de yorucu deneyim sayesinde biz karakterden biraz uzaklaşmaya başlıyoruz. Bir de filmin atmosferinin boğuculuğu ekleniyor. Bir kasvet çöktürüyor. Bu da deneyimi zorlaştırıyor tabii. Evet, karakterin çaresizliğini hissediyoruz ama kitabı okumadığım için bilmiyorum. Bu yolculuğun karakterlere ne kattığıyla pek ilgilenmiyor Ross. Yani yine biz bu değişimleri yıllarca bagajımızda biriktirdiğimiz bilgilerden çıkarabiliyoruz. E, yan karakterlerin karikatür düzeyinde kalması da cabası. Yani unutulmamalıdır ki kötü karakterleriniz iyi olmayınca hikayeniz de çok iyi olmuyor. Artık bu bilinen bir gerçek. Şimdi siz kötü karakterleri de böyle karikatür düzeyinde yaparsanız, yani sırf e, böyle salt kötüler, salt iyiler falan artık çocuk hikayelerinde kaldı. Sinema bu an, hikaye anlatımı açısından da modernleşiyor. Sadece sinema değil, tüm dramatik sanatlarda da var bu. Ross'un böyle tekniğine aşık bir biçimde ve bunu söylemek zorundayım. Yani siyahi hikayenin de belli ki cazibesine güvenerek buralara kafa yormadığı açık. Ross belgeselci bir bakış açısıyla çalışmış bu filmde de. Görsel ve işitsel arşiv kayıtlarını filme yediriyor, gerçekçiliği arttırıyor. Burada çok iyi de bir kurgu yapılmış. Bu kurgudaki başarıyı da belirtmek gerekiyor. Filmin ritmine ve temasına uygun müzik çalışmasını da çok sevdim ben. Ramell Ross'un siyahi konusu ile seyirci ve popüler ödülleri, teknik anlamdaki bu çalışması ile festival jürilerini böyle etkilemek için çaba sarf ettiği görüşü oluştu bende. Artık günah boynuna. Hikaye anlatımındaki bu deneysel ve yenilikçi tavrı ile izlenmeyi hak ediyor. Özellikle ilk yarısının ana akım seyirciye zor gelebilecek bir deneyim sunduğunu ben tekrar belirteyim. Ve her anlamda e, yoran bir deneyim bu. Sonuç olarak teknik anlamda yenilikçi ve iyi bir iş, hesaplaşılması gereken bir dramı gün yüzüne çıkardığı, kitlere aktardığı için tarihsel bağlamıyla dikkat çekici bir film. Ama samimiyeti konusunda bende ciddi şüpheler uyandırdığını tekrar edeyim. Film şu anda I M D B'de yedi ortalama puan almış. Ben altı puan verdim kendilerine.